Özellikle 2022 yılından itibaren endekste sert bir yükseliş trendi başlamış. Endeksin yükselmesi demek hisselerin çoğunluğunun yükselmesi anlamına geliyor. Bu sayfada birçok hisse paylaştık ve gördük ki hisselerin çoğu %1000 yükselmiş ve yine gördük ki aşırı yükselen bu hisselerin çoğu düzeltmeye girmiş durumda. Bazılarında düşüşler derinleşmiş, bazılarında ise henüz düşüşler derinleşmemiş. 2 yıllık süreçte endeksin yükselmesi demek hisselerin çoğunun aşırı yükselmesi anlamına geliyor. Ve aşırı yükselen hisselerde alım yapmadıkları gibi kar satışı yapmaya başladılar. Ve endeks 2 yıl gibi yatay bir seyir bekliyoruz. Yani aşırı yükselen o hisselerin düzeltmeleri derinleşeceği gibi 2 yıl gibi yükselmeyebilirler. Yani günübirlik yükseliş yapar, ardından düşer. Günübirlik tavan yapar, ardından düşer. 2 yıl gibi büyük bir yükseliş yapmazlar. Çünkü büyük yükselişlerini yapmışlar ve ardından düzeltmeye girmişler. Hisselerin çoğunluğu düzeltmeye gireceği için şirket kar ediyor diye her hisseyi alırsak veya tavana giden her hisseyi alırsak hissemiz 2 yıl gibi yükselmeyebilir. Ve bu hisselerde önceden pozisyon almış küçük yatırımcıların 2 yıl gibi terste bekleme ihtimali büyük. Yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Selamlar.